Sektörde yirmi yedi yıllık tecrübeye sahip Yahya Kartal tarafından iki bin sekiz yılında kurulan Aykar Oto Özel Servis, yirmi personeli, makine parkuru, ustaları ve kurumsal yapısıyla müşterilerine kusursuz hizmeti sunmayı amaçlıyor. iki bin beş yüz metrekare alan üzerine inşa edilmiş, TÜV tarafından denetlenmiş ve sertifikalandırılmış bu özel tesis, hizmetlerin kalitesiyle ve uygulanan fiyatlarla yüzde yüz müşteri memnuniyeti yaratarak bölgede tek ve en güçlü özel servis olma özelliğini taşıyor. Kaporta, boya, mekanik, elektrik, motor, alt bakım, şanzıman ve özellikle D S G şanzıman bakım ve onarım hizmetleriyle Porsche, Volkswagen, Audi, Seat, Skoda, Mercedes ve B M W başta olmak üzere tüm marka araçlara yetkili servis kalitesinde kusursuz hizmeti sunuyor. Araç vale hizmeti, orijinal arıza tespit cihazı, klima cihazı, boya fırını, orijinal yedek parça, yol yardım ve B P'den akaryakıtta yüzde beş indirim gibi fark yaratan hizmetlerle Aykar Oto Özel Servis, aracınıza güvenli, hızlı ve sağlam bir şekilde gerekli uygulamaları yaparak aracınızı size hizmet garantili teslim ediyor. Aykar Oto Özel Servis, bin yüz altmış altıncı Sokak, numara bir, Organize Sanayi Bölgesi, Altınordu, Ordu. sıfır beş yüz yedi beş yüz kırk doksan yedi otuz, sıfır dört yüz elli iki iki yüz otuz üç on sekiz seksen sekiz.